Sonunda artık stickerlarımızla yavaş yavaş başladık. Furkan abi güzel bir şekilde onlara koyuyor, döşüyor. Evet. Çağla, gel bakalım. Ne düşünüyorsun?
Benim resim mi çekeceğiz?
Videonu çekiyorum ben seni.
Ben
Ne düşünüyorsun şu anda? Nasıl görünüyor karavan?
iyi görünüyor.
İyi mi görünüyor?
Evet.
Duygularını öğrenebilir miyiz?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, beğendim. Çok güzel olmuş çünkü.
Peki bununla yola çıkmak ister misin?
Evet.
Tamam.
Hem de çok.
Balık avlamaya gidelim mi?
Evet.
Belki bir gün gideriz ha?
Evet.
Tamam. Hadi bak. Arkadaşlar bunu ben yapıyorum. Bunun arkasındaki ufak bir yer zaten. Dedim uğraştırmayayım hiç arkadaşı. Şöyle bir şey yapıyorum ama yani güzel görünüyor gibi beyaz siyahtan. Bunu böyle çekiyoruz. Güzel yapışıyor. Ama ne kadar ömürlü olur bilemem. Zaten arkadaş bana gösterdi az çok. Bu şekilde yapılır diye. Bu işleri de hiç sevmem biliyor musun? Yapışıyor bilmem ne. Yanlış oluyor, çıkaramıyorsun. Uyuz oluyorum. Neyse biraz düz oldu. Yamuktu, düzlettim. Şimdi sonra buna en son çekimi yapacağım. Güzel oldu mu Çağla?
Evet.
Neresini beğendin en çok?
Bir tek şurasına benziyor. Hepsine benziyor.
Hepsinde güzel olmuş mu?
Evet.
Sen beğendiysen ben de beğendim.
Ben beğendim. Ama bu güzel.
Arkası arkadaşlar. Evet, arkasını da beğendim. Sağını solunu karavana benzemiş gibi geldi bana. Şimdi bir tek şu elkovenin ön tarafı kaldı. Onu artık usta yapamaz, ben yapacağım. Ben usta değilim ama yaparım gibi geliyor bana. Nerede kaldı? Evet.